Depresyon nedir?
Ben bu soruya depresyonun aslında ne olmadığını söyleyerek başlamak istiyorum. Çünkü toplumda mutsuz birkaç gün geçirmek, üzgün hissetmek ya da bazen ağlamak depresyon gibi tanımlanabiliyor. Bu doğru değil. Depresyon belli bir zaman diliminde kişinin birçok duygusal belirtiler yaşadığı bir ruhsal hastalıktır ve sanılanın aksine pek çok bedensel hastalıktan daha fazla oranda yeti yitimine, yani bireylerin yaşantılarında maddi manevi ciddi kayıplara neden olmaktadır.
Depresyonun belirtileri nelerdir?
Depresyonun en önemli iki belirtisini söyleyerek başlayalım. Birincisi, hemen her gün, günün büyük bir çoğunluğunda mutsuz, üzgün, kederli, ağlamaklı hissediyor olmak. Ve yine hemen her gün, günün büyük bir çoğunluğunda eskiden keyif aldığı şeylere yönelik kişinin ilgisini, isteğini kaybetmesi. Bu iki belirtinin en az 2 haftadır sürüyor olması gerekiyor bir kişiye depresyondasınız diyebilmek için. Yine en az 2 haftalık bir sürenin çoğunluğunda kişinin uyku sorunları yaşaması depresyonda sık gördüğümüz belirtilerdendir. Uyku sorunu dediğimizde az uyumak, uykuya dalmakta güçlük, uykunun sık sık bölünmesi ya da normal alışkanlığınızdan daha erken bir saatte uyanıp bir daha uykuya dalamamak bir uyku sorunu olabilir. Ya da bunun tam tersi kişinin her zamanki alışkanlığının dışında çok uzun saatler uyuyor olması, günü hep uykulu geçirmesi de bir uyku bozukluğu olarak tanımlanabilir. Depresyonun diğer belirtisi de iştahta bozulma ve kilo değişiklikleridir. Kişinin iştahı kapanabilir ve kilo verebilir ya da iştahı her zamankinden daha da açılabilir. Sıklıkla karbonhidratlı, kalorili, abur cubur dediğimiz gıdaları tüketme eğiliminde olup istemsizce kilo alabilir. Depresyonun başka bir belirtisi enerjide azalmadır. Yani kişi ne kadar uyumuş olursa olsun kendisini dinlenmemiş, sanki hiç iyi bir uyku alamamış, sanki çok yorulmuş gibi hissediyor olabilir. Kişinin dikkat, odaklanma, konsantrasyonla ilgili problemleri olabilir, unutkanlık yaşamaya başlamış olabilir. Örneğin günlük planladığı işleri unutmaya başlayabilir, sorumluluklarını aksatabilir, çevresi tarafından bugünlerde çok dalgınsın gibi sözlerle karşılaşabilir. Depresyondaki bir kişinin vücut hareketlerinde çok yavaşlama, ağırlaşma görebiliriz ya da yine vücut hareketlerinde biraz da huzursuzluğun eşlik ettiği bir hızlanma, kımıldanmalar görebiliriz. Kişi yerinde durmakta, rahat rahat oturmakta zorluk çekiyor olabilir.
Depresyondaki bir kişi neler düşünür?
Depresyondaki kişinin düşünce içeriğinde karamsar fikirler vardır.
hiçbir şeyin artık eskisi gibi olmayacağı, güzel günlerin tamamen gittiği, kaybolduğu, geleceğe dair hiç umutlarının kalmadığı gibi kendilerine yönelik değersizlik düşünceleri, yetersizlik düşünceleri, hatta kimi zaman gerçekle hiç bağdaşmayacak suçluluk düşünceleri bile kişinin aklından geçebilir. Ne yazık ki bazı depresyon hastalarımız kendilerine zarar vermeyi, hatta yaşamlarına son vermeyi bile düşünebiliyorlar. Ama unutmayın ki tüm bu olumsuz düşünceler depresyonun bir ruh sağlığı uzmanı tarafından yapılacak uygun bir tedavisiyle sonlanır.
Depresyon tedavi edilebilir mi? Nasıl tedaviler uygulanır?
Evet, depresyon tedavi edilebilir bir ruhsal hastalıktır. Depresyon tedavisinde farklı yöntemler uygulayabiliyoruz. Bu yöntemlerden bir tanesi ilaç tedavisidir. Hastanın ruhsal durumu ve ihtiyaçlarına göre bir ilaç da kullanılabilir, birden fazla ilaç birlikte de kullanılabilir. İlacın, ilaç sayısının ve dozlarının ayarlanması mutlaka bir psikiyatri uzmanı tarafından yapılmalıdır. Psikiyatri uzmanı takibi olmadan kişilerin ilacı aniden kesmeleri, dozu kendilerine göre arttırmaları, ilaca ek olarak piyasada bitkisel takviye adı altında satılan ve içeriği tam olarak bilinmeyen maddeleri tüketmeleri ya da ancak bir hekimin anlayabileceği bazı yan etkilere rağmen ilacı kullanmaya devam edilmesi riskli sonuçlar doğurabilir.
İlaç dışında hangi tedavi yöntemleri vardır?
Bir diğer tedavi yöntemimiz ise psikoterapidir. Yalnızca psikoterapi ile tedavi sağladığımız hastalarımız da olabilir, ilaçla birlikte psikoterapi uygulayacağımız hastalarımız da olabilir. Psikoterapi sohbet etmek değildir. Bu alanda yeterli bir eğitim almış psikoterapistler tarafından belli yöntemlere göre yapılan, belli bir süreye yayılan, düzenli olarak sürdürülmesi gereken, hastalarımızın duygu, düşünce ve davranışlarında olumlu değişimler yapmaya odaklanan bir tedavi yöntemidir. İlaç ve psikoterapinin dışında belirtileri halen sürmekte olan hastalarımız içinse klinik şartlarında uygulanabilen farklı tedavi yöntemlerimiz de mevcuttur.
Depresyon hastalığı tekrarlar mı?
Depresyon bazı kişiler için yineleyici şekilde olabilir, yani tekrar edebilir. Bu nedenle de tedavideki amacımız sadece o anki depresif atağın tedavi edilmesi ve o anki belirtilerin yatışması değildir. Kişinin bir daha depresif atak yaşamaması için önleyici çalışmalar yapmak da tedavinin bir parçası olacaktır. Ancak tüm çabamıza rağmen biyolojik ve genetik özelliklere bağlı olarak yineleyici depresyon yaşayan hastalarımız vardır. Bu durumda kişinin yeniden bir ruh sağlığı uzmanıyla temasa geçmesini öneriyoruz.
Depresyon yaşayan hastaların yakınlarına neler önerebilirsiniz?
Depresyonun tedavisinde iki nokta çok önemlidir. Bir tanesi az önce de değindiğim gibi profesyonel bir tedavi görüyor olmak. İkincisi ise sosyal destek. Kişinin yakın çevresinden alacağı destek çok değerlidir. Tabii ne yazık ki hastalarımızı desteklemek amacıyla bazen doğru bildiğini sandığımız yanlışlar da yapılabiliyor. Depresyon yaşayan kişilere sen çok güçlüsün, bunun altından kalkarsın, güçlü olmak zorundasın, bak çocuğun var, çocukların var, eşin ne yapar yoksa? O kadar kafaya takma, çok büyütme, her şey senin elinde, sen yeter ki iste, isteyince her şey olur gibi cümlelerin ne yazık ki bir yardımı olmamaktadır. Kişilere bu şekilde cümleler söylemektense senin yanındayım, zor zamanlar geçirdiğinin farkındayım, benden bir isteğin var mı, sana nasıl yardımcı olabilirim gibi sorular daha önemli ve daha yardımcı olacaktır. Eğer kendinizde depresyon belirtileri olduğunu düşünüyorsanız ya da çevrenizde depresyonda olabileceğini düşündüğünüz kişiler varsa lütfen öncelikle bir ruh sağlığı profesyoneline yönlendirin.